Ablacığım merhabalar, anket yapıyoruz. Efeler Belediye Başkan adayınız kim?
Yorum yok.
CHP'nin yeni adayı, Efeler Belediye Başkanı adayı. Neydi ismi?
Anıl Yetişkin.
Ha, Anıl Yetişkin, evet.
Anıl, Anıl.
Anıl.
Vallahi çok ilgilenmiyorum. Kusura bakmayın.
Bunu bilmiyorum da.
Valla ben şu anda Fatih Atay'ı çok beğeniyorum. İcraatlarını çok takdir ediyorum bayan olduğum için.
Anket yapıyoruz. Efeler Belediye Başkan adayınız kim?
Şeylere işimiz yok. Öyle
Neyse valla bilmiyorum ki, kararsızım şu an.
Fatih Atay. Fatih Atay. Fatih Bizim de aynı.
Sizin?
Fatih aynı sokaktayız biz. Fatih Atay.
Söylemeyeyim artık ya.
Bilmiyorum.
Sizin?
Daha belediye olacak, karar vermedik.
Bizde saklı kalsın.
Ben bilmiyorum kızım ya.
Buralı değiliz ama.
İyiydi Mehmet Fatih. CHP'yi bıraktı, gitti. Oyumuz Büyükşehir'e.
CHP mi yani?
Evet.
Şimdilik düşünmedik daha.
Ben burada değilim.
Oy kullanmıyorum.
Cidden ben de tanımıyorum hiçbirini.
Tanımadığımız
Bir tek Özlem Hanım'ı biliyoruz, bu kadar.
Fatih Atay. Ben hiçbir şey bilmiyorum gülüm şu anda. Fatih Atay.
Atay. Atay.
Fatih Atay.
Teşekkürler.